Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bir tane e, mikrofon tanıtacağım. Böyle pembe bir mikrofon. Biz bunu Kipa'dan aldık ama onun ismi değiştiği için biz onu Migros diyoruz. Siz karıştırmayın diye öyle dedik, Migros marketler. Şimdi bu mikrofonu tanıtacağım arkadaşlar. Bu kapatma tuşu arkadaşlar. Bu şu anda kapalı derecede. Bunu yukarı çevirince böyle açılıyor. Bu da ses açma, bu da ses kapama. Arkadaşlar bunlar şarkıyı buna yükleyebiliyorsun. Bunun ikisi birbirine. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse bu arkadaşlar şu şarj aleti ama birazcık zor giriyor.
İstersen bir dene bakalım nasıl çalışıyor.
Arkadaşlar bu da onun koruması. Arkadaşlar şimdi bakalım. Şimdi benim sesine bakacağız. Şimdi şuraya basınca açıyor. Aa, açılmadı arkadaşlar. Şu da yankı yapmak için. Bir dakika.
Bir.
Arkadaşlar şimdi açacağız. Işık var yapmaya yapalım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Baba burada yankısız.
Orası yankı.
A, a, şu, şu.
Onu aç.
Yankısız.
Hayır. Buradan açılmasını sağlıyorsun yankının. Şimdi konuşabiliriz.
Arkadaşlar. Şimdi böyle ses çıkıyor. Şimdi ben yankılı duruma aldım. Yankılı duruma aldım. Şimdi yankısız durum. Aa, aa, bakın hiç yankılı çıkmıyor.
İsterseniz Bluetooth'u açıp Bluetooth'la müzik gönderebiliyorsunuz.
Evet, Bluetooth'ta müzik. Şimdi yankılı durum. Şimdi kapatıyoruz. Yankılı durumu. Eh. <laughs> Sesini açıyorum. Aa, öyle değil. Kapandı arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar bu çok değişik.
Bir şarkı söylemek ister misin?
Olur. Bir, iki, üç. Kampit pam. Düt düt düt. Kampit pam.
Başla.
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Dün ama bayağı oynadım ama çok bağırdım. Sesim kısıldı. Lütfen siz de çok bağırmayın. Görüşürüz. Ne diyor? Bir sonraki uya, oyuncağımda görüşmek üzere. Hepinizi çok severim. Bay bay.